İslam'ın sembolü, birliğimizin ve dirliğimizin göstergesi olan cami, bizleri toplayan ve bir araya getiren kutsal mekandır. Peygamber Efendimizin ifadesiyle camiler, Allah katında en makbul mekanlardır. Ezanlarıyla insanlığı kurtuluşa çağıran, mihrabıyla küfre ve cehalete savaş açan, minber ve kürsüsüyle ilim ve hikmetin basamaklarında yücelten, omuz omuza saf tutan müminlerin kardeşlik bilincini pekiştiren mukaddes bir yapıdır. Cemaat ise, ibadet amacıyla Allah'ın huzurunda bir araya gelip namaz kılan müminlerin ortak adıdır. Cemaat, medeniyetimizde yer etmiş, dini bir kavramdır. Geleneğimizde cemaat olmak, tevhid bilinciyle kaynaşmak, birliğe ermek demektir. Birlikte dirliği elde etmektir. Bu yönüyle cemaat kelimesi, kadın erkek, yaşlı genç, zengin fakir, engelli engelsiz toplumun her kesiminden, her yaştan ve her sınıftan Müslümanı içinde barındırır. Camide bulunmanın ve cami cemaati olmanın bazı kuralları ve adabı vardır. Mümin, gönül dünyasını durulaştırmak için camiye giderken Allah Teala'nın, "Ey Adem oğulları! Her mescide gidişinizde güzel ve temiz elbiselerinizi giyinin," ayeti gereğince beden temizliğine dikkat eder. Abdestini güzelce alır. Kılık kıyafetinin hem temiz hem de namazın şartlarına uygun olmasına özen gösterir. Camide cemaatle kılınan namazın yirmi yedi kat daha faziletli olduğunu haber veren Allah Resulü'nün müjdesine nail olmak isteyen Müslüman, kokusu rahatsız edecek yiyecekler yiyip camiye gelmenin sünnete aykırı olduğunu bilir. Güzel kokular sürünür. Hiçbir kardeşine rahatsızlık vermez, onların huşu içinde namaz kılmalarını engelleyen hal ve davranışlardan kaçınır. Kulluk görevini ifa ederken kul hakkına girmemeye özen gösterir. Caminin ve cemaat olmanın adabı olduğu gibi hutbe dinlemenin de bir adabı vardır. Hutbe okunurken dikkatlice dinlemek dini bir gerekliliktir. Yanındakiyle konuşmak, başka şeylerle ilgilenmek, cep telefonuyla meşgul olmak hutbenin özünden uzaklaşmaya, mesajını kaçırmaya ve sevabından mahrum kalmaya sebep olur. Sevgili Peygamberimiz, bir müminin hutbe esnasında göstermesi gereken duyarlılığı şöyle ifade etmiştir. Cuma günü hutbe okunurken konuşan arkadaşına, sus desen bile hatalı bir iş yapmış olursun. Namazlarımızı cemaatle eda etmeye gayret göstererek camilerimizi canlı tutalım. Çocuklarımızı camiye alıştıralım. Yaramazlıklarını bahane ederek onları camiden uzaklaştırmak yerine, caminin ve cemaat olmanın değerini anlatalım, adabını öğretelim. Cumamız mübarek olsun.